Kleopatra'mın şerefine dört gladyatör aslanlarla dövüşecek.
Hala aslanlarla dövüşüyoruz ya. Yıl olmuş iki, iki. Hoş ben çiftçilik de gördüm. Orada da feodalizmdir, ağalık düzenidir. Söyleyeceğimi söyledim mi?
Dinlediler mi?
Yok, beni buraya sattılar.
Ben de satıp beş tane tahta mandal almışlardı. Sana çok bile vermişler.
Bunlar ne? Çok güzel dört tane mızrak.
Gladyatörlerimiz mızraksız dövüşecek.
Biz bu aslanları deviririz. Şu pozları gördünüz mü? Pozları bak! Sen de bak!
Göremiyorum, kokudan kör oldum.
Yüce Sezar'ımız bir son dakika açıklamasında bulunacak. Bu dövüşün biletlerini getiren Sparta çiğ köftede yüzde elli indirim alacak.
Hüseyin Hüseyin arkadan gelip onu bayıltıyor, tamam mı?
Bayılmazsa ne olacak?
Şerefinle ölürsün.
Ben şerefsizliğimle yaşamak istiyorum ya.
Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Cumartesi Show T V'de.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.